Messi cuvarayı bıraktın Allah'ım. Bu on hiç tıkanmadın maçta. He kardeş bıraktım. Ne örüyüm ya? Malama doluyorduk arkadaş. Böğrüm ağrıyordu, soluk alamıyordum. Şimdi kendime geldim, ciğerlerim açıldı. Koşamıyordum, tıkanıp kalıyordum önceden. Yalnız şimdi de topu uzağa attılar zaman sohranıyorum koşup almaya. Ya ne örüyüm, ben de değişecek değilim ya. İşte koşamıyorum, eringeç adamım. Ne örüyüm? Peki Ronaldo'yla maçta dövüşmüşsünüz herhalde. Oğlum siz aynı koyun uşağısınız. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye dek durmuyorsunuz la? He mi? Kardeş bak sen olay bildiğin gibi değil. Bu bana dedi ki topu şu yanına doğru at dedi. Ben de attım. Yanlış yere gitti. Bana dik dik bakıyor. La bakma dedim. Buna iki tane depi attım, serdim yere. Sonra geberteceğim, elimden aldılar. Ama ben bunu komam yani. Dek durmuyor. Hiç akıllı durmuyor. Peki beslenmen hakkında ne diyorsun Messi? Şarkıdan bir şeyler geliyor mu sana? Kardeş beslenme konusunda bazlama geliyor, çökelek geliyor. Onları yiyorum. Horantayla oturup yiyor. Sağ olsun bizim uşak devşek şarkıdakiler beni aç bırakmıyor burada, yiyor. Ama gözüm dararıyor. Bizim buradakiler çok yiyor ya. Peki bir şey diyor musun memlekete? Kardeş herkese selamlar iletiyorum. Sivas Spor'a ligde başarılar diliyorum. Garipsedim memleketimi. Hepsinin gözünden öpüyorum. İyice baksınlar kendilerine. Ronaldo ne ördün kardeş? Maçta hiç koşamadım. Bunun sebebi ne? Vallahi kardeş Şarkısı'dan bizim uşaklar geldi. Bacanağın düğünü var, oraya gidiyor dediler. Ben de çıktım gittim. Orada da hambal yedik. Hambal yiyince tohmaladım. İşte maçta o yüzden koşamadım. Dalaklandım yani. Hambal yiyince ben koşamıyorum biliyor musun? Düğün nasıldı peki? Düğün bek iyiceydi vallahi. Anam bana kız bakmaya gitmiş. İyice kızlar var dedi. Ben de boş ver anan öğreceksin el bizi de anar dedim. Orada ecik oynadık. Çıktık geldik yani. Başka da bir şey yapmadık. Size maçta gavur tohumu denmiş. Bu doğru mu? Doğru. Maçta Soyhan'ın biri kokmuşluk çıkartmak istedi. Ama ismini söylemek istemiyorum. Bizim uşak gider bir iyice zopa çalar şimdi. Değmez yani. Ona tek bir sözüm var artık. Karaltısı kaybolsun. Başka da bir şey demiyorum o sıracalıya. Daha ne diyeyim? Sivas Spor'a gitmek istiyormuşsunuz. Bu doğru mu? Kardeş istiyorum tabi. Ora benim memleketim ama yalnız teklif gelmiyor işte. Belediye başkanımız olsun, muhtarlarımız olsun bir düşünse tavatır olur sonuç itibariyle Sivaslıyız kardeş biz. İyi doyur. Yani canını yerim. Teklifleri açayım, bekliyorum yani. Bunu da buradan yetkililere iletiyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Vallahi kardeş son olarak hepinizi seviyorum yani. Sivas'a Şarkışlı'ya selamlar iletiyorum. Hepinizin kadasını alırım. Şampiyon Sivasspor diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani.